OsmanBey ve TurgutGazi nihayet omuz omuza. Kuçar'ın sonu geldi ama yeni bir ihtimal izleyicileri heyecanlandırdı. Sofia Müslüman olursa ne olur? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her yorum teorilere güç katıyor. yüz doksan ikinci bölümde Kuçar'ın akıbeti belli oldu. OsmanBey ve TurgutGazi bu kez aynı cephede yürüyerek düşmana son darbeyi vurdu. Obadaki ihanetlerin temizlenmeye başlamasıyla birlikte dengeler yeniden kuruluyor. Ancak izleyicilerin dilinde bambaşka bir soru var. Ya Sofia Müslüman olursa? Bu ihtimalle birlikte en çok konuşulan konu ise TurgutGazi ile arasında oluşabilecek bağ. Dostluk mu yoksa beklenmedik bir birliktelik mi? Bu yalnızca izleyicilerin öne sürdüğü bir teori ama yankısı büyük. Sizce Sofia'nın yolu İslam'dan geçer mi? TurgutGazi ile arasında bir bağ olabilir mi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Yeni gelişmeler için abone olmayı unutmayın.